Değişim Partisi'nin çok kıymetli genel saymanı, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı ve kurucularımız ve yirmi altı Eylül'de yapacağımız büyük kurultayımızda İstanbul'u temsil edecek kurultay delegelerimiz. Kahvaltımıza hepiniz hoş geldi, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Genel Başkanım, yirmi altı Eylül'de İstanbul çok güçlü bir şekilde Ankara'da Genel Başkan'ın yanında en güçlü şekilde bulunacak. Ve inşallah evet, ve inşallah partimizin ilk kurultayı tarihe geçecek ve iktidar önceki öncesi son kurultayımız olarak da biz partimizi en güçlü şekilde orada temsil etmeye, Genel Başkanımızın yanında bulunmaya gayret edeceğiz. Müsaadenizle Genel Başkanım, bugün biliyoruz ki siz adaylık açıklamanızı, zatenleriniz adaylık açıklamalarınızı Edirne'de yapacaksınız. Ve öngörümüz, genel merkezinden aldığımız bilgi de daha önce tüzüğümüzde yazdığı ve sizin defaatle söylediğiniz şekilde Genel Başkanı Türkiye Değişim Partisi'nde bütün üyeler seçecek ifadesidir. Ve bilgim doğrultusunda söylüyorum, önümüzdeki hafta pazar günü de inşallah il binamızda İstanbul'daki bütün üyelerimizle beraber adaylığını açıklayan Genel Başkanımız ve başka da aday varsa bilemiyoruz ama Genel Başkanımızı oylayacağız ve tüm üyelerin seçtiği bir genel başkan olarak da Türkiye'de demokrasiyi bütün partilere gösterecek inşallah. Genel Başkanım, çok fazla tutmak istemiyorum telefonda, e, e, mikrofonda, kürsüde. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yarın inşallah Beylikdüzü ilçesinde de çok yüksek bir katılım var. AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edip partimize katılanlar rozetlerini bizden alacaklar.
Peki böyle böyle bir toplantıda ben niye yokum?
Yolumu Başkanım şeref verirsiniz.
Herhalde mouse ben Diyarbakır'da olduğum zaman yapıyorsunuz.
Diyarbakır'da evet. Evet Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için çok şeref duyduk. Ee, yolunuz açık olsun, yolumuz açık olsun. Allah bize mahcubiyetler göstermesin inşallah.
Çok değerli Genel Saymanım, çok sevgili Disiplin Kurulu Başkanım, çok değerli kurucularımız, çok değerli ilçe başkanlarım, bugün gerçekten aranızda bulunmaktan, sizlere hitap etmekten büyük bir heyecan duyuyorum. Şöylesine bu güzel salona baktığımız zaman doksan günde tüzel kişiliğini kazanan, kararlı, verimli ve uyumlu bir kadroyu görüyorum. Sizlerle gurur duyuyorum.
Coşan, koşan, ne yaptığını bilen, yaptığına inanan kadrolarla yola çıkıyoruz. yirmi altı Eylül Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten dönüm günü. yirmi altı Eylül güneşin yeniden doğduğu gün. yirmi altı Eylül diyor ki dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu engellenemez. yirmi altı yirmi altı Eylül bir demokrasi bayramı. yirmi altı Eylül bir barış bayramı. yirmi altı Eylül din farkının, dil farkının, ırk farkının, kültür farkının olmadığı bir gün. yirmi altı Eylül Malazgirt'tan Kocatepe'ye uzanan tam bağımsız Türkiye'nin günü. Sevgili kurultay delegelerim, biraz hemen şimdi Edirne'ye hareket ediyorum. Tam saat on dörtte Serhat şehri Edirne'den bütün ulusuma, bütün yurttaşlarıma sesleneceğim. Ve yarın saat on dörtte Diyarbakır'da olacağım. Salı günü, Salı günü Ege bölgesinde olacağım. Cuma günü İç Anadolu'da olacağım. Haftaya pazar günü Bismillah diyerek. Bazıları lafta, bazıları sözde, bazıları mikrofonda demokrasi diyor. Ama kendi içlerinde demokrasi uygulayamıyorlar. Soruyorum. Bir siyasi partinin genel başkanı kendisini üyelerine emanet edemezse millete nasıl emanet edecek? Bazı siyasi partiler bizim görüşlerimizin, düşüncelerimizin arkalarından gelmeye devam ediyorlar. Biz gençlerle ilgili konuları altı ay önce gündeme getiriyoruz. Bizim konuştuklarımızın satırına, virgülüne dokunmadan herhalde onların metin yazarları alıp onların önüne koyuyor, onlar da konuşuyor. Biz siyaseti Türkiye Değişim Partisi'nden öğrenecekler.
Onun için sevgili, sevgili kurultay delegelerim, il başkanım, değerli kardeşim, uzun yıllardan beri birlikte olduğumuz, birlikte olmaktan da iyi bir takım kurduğuna inandığım sevgili Yusuf Polat Başkanım'dan ricam, çok çalışacağız. Hanımefendi izin verecek, çok koşacağız ama hepinizden ricam şu, armudun sapı, üzümün çöpü demeden önce Türkiye Değişim Hareketi'ne gönül veren, Türkiye Değişim Partimizde görev alan bir tek arkadaşımın üzülmesini istemiyorum. Benim ne söylediğimi çok iyi anlamanızı istiyorum. Çok vicdansızlık gördüm. Çok siyasette emek hırsızlarını gördüm. Bakkaldan gofret çalan çocuk benim için hırsız değildir. Marketten süt alan anne benim için hırsız değildir. Onlar benim için baş tacıdır. Çocuğuna süt